Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba canlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Gelin buyurun.
Ben kısa kısa çekiyorum. Babamın kanalını paylaşıyorum. Oradan izleyin. Bu sıra video çekmiyor.
Ya bizim kız Kaan nerelerde? Küsüyor hemen kızlar gibi.
O da baklava istiyor.
Sen tabağı
Şimdi annemle beraber hazırladık arkadaşlar. Burada da tatlı. Bize afiyet olsun.
Ki. Sana bir
Hadi niye bıçak
Olsun. Ben de bir şey yapmadım.
He?
Getireyim baba. Evet canlar, şöyle çay suyu koyacağım. Bismillah. Bu arada kurutma makinesini çalıştırınca kurutmam çalışıyor. Şu makinenin arkasından bir yerden su akıyor. Makine altını çekip oynattım mı akıyor. Şimdi ayağım ıslandı. Şunu hemen koyayım. Bayağı akmış herhalde. Ya şu şeyden aktı. Evet, bu tamam. Şu makinenin bir hortumuna bakacağım. Çünkü bayağı bir akıyor.
İçeyim.
Ne annem?
İçiyorum.
Ha?
İçiyorum. Bunu kola.
Buradan akmıyor. Oradan da akmıyor. Arada şuradan akıyor. Ne anneciğim? Açayım. Olur.
Kana aç bana koy.
Tabii.
Kana.
Tamam anneciğim.
Bunu değil.
Öbür buraya mı koyayım?
Evet.
Tamam. Al annem, ben çay bardaklarını hazırlayayım. Hı, tamam. Hadi. Allah Allah. Bu su nereden geliyor ya? İyice yığılmış su. Şuradan falan mı akıyor? Yok. Galiba musluktan bir yerden akıyor. Ben ne yapacaktım? Tepsi alacaktım. Tamam. Tam oraya koymasaydım bebeğim. Bu arada çay tabaklarını <laughs> yarısından çoğu arkadaşa verdim. İnşallah kalmıştır kendime.
Bakayım. Şöyle bir var varmasına da. İçinden dırır diye ses çıkıyor. Babamın drone sesi. Drone sesi. Videolarını izlersiniz. Canlar. Şöyle iki tane varmış sadece. Hep vermişim vallahi.
Anne açtım.
Aha orada. Bugün İstanbul yağmurlu. Hiçbir yer insan çık gezemiyor.
Geriye kalanı da sana
Şöyle 5 canlar. Ne annem? Bir kuru yemiş koyayım. Sizi şöyle koysam mı? Hem beni görün. Heh, oldu. Annemler yarın yolcu arkadaşlar. Başka rotaya gidecekler. Misafirlikten falan bekleniyorlar. Malum. Annemle babamın da kendine göre işte bir hayatı var. Ama işte ne yapacağım? Bir 14 yıl sonra geldi. Babam askerliği burada yapmış. Şöyle bir durdurayım şunu. Askerliği burada yapmış. Buranın trafiği İstanbul'u hiç sevmiyor. Hep der ki oraya geldim bir şey olacak, bir şey olacak. Hatta gelirken araba sürtmüş geçmiş aynayın babamların. Kaza bile atlatmışlar. Aslında bir nevi hayatına çağırıyorsun onu. Rabbim korumuş. Ya böyle de değişik duygu, özlem, hasret. Ama bir böyle hem sevinirsin, mutlu olursun, hem sevinemezsin ya, değişik bir duygu. Çünkü neden biliyor musunuz? Keşke ablam olsaydı, kardeşlerim de gelseydi. Şimdi Gülcan arıyor. Devamlı gelip kaldığı için o da. Böyle ablam da olmayınca hani aramızdan ayrıldığı için arkadaşlar bir burukluk, belki yeni gelen arkadaşlar var. Ablamı ben 19 Ocak kaybettim. Bu ayın 19 Ocağı'nda işte bir sene olacak. Zor. Allah kimseyi yaşatmasın diyeceğim ama hepimiz vademiz geldi mi gideceğiz bu dünyadan. Hepimiz geçeceğiz. Bismillah. Şöyle ikişer tane koyun. Babam şimdi video tutuyor. Masaya koyun.
Bismillahirrahmanirrahim. Şunu da şöyle dursun. Çekirdek alsaymış, çekirdek iyi oluyordu da. Çekirdekte de her yer batıyor çocuklar olunca. Ceviz nereye gitti? Bismillahirrahmanirrahim. Ben bunları koyayım. Çayımızı içelim. İçeride sohbet ederken çekerim sizlere. Açabilsem bir de. Açtım. Şunun içinde ıslaklık var. Islanmasın. Babam içeride etüt falan yaptığı için arada bir sessiz kalıyorum canlar. Çok ses olmasın diye. Çünkü etüt yaparken kafası karışmasın, şey olmasın diye. Kuru yemişlerim, şeylerim hazır. Zaten çayı şekersiz içiyorlar. Şundan koymayı unutmuşum. Kaan var ya, baklava canavarı. Yiyor, yiyor ama şeker mevsiminde olursa o kötü tabii. Şu fıstığın şeylisi satılıyor, çikolata. Üstü şeyle. O kadar hoşuma gidiyor ki. Fıstığın lezzetini alıyorum. Tadını çok seviyorum çünkü. Çayımı da atayım da. Aslında suyun içine atacaktım ama öyle yapmayacağım. Bismillah.
Ne çabuk akşam oldu ya. Ne çabuk vakit geçti. O kadar hızlı geçti ki. Sanki babamlar yeni gelmiş. Ha bu arada şöyle yazmışlar annemlerin videoya. İlk önce Özlem'in evine değil de niye kaynanasına diye. Biz akrabayız. Akraba evliliği. Benim eşimin annesi babamın halası oluyor. Halası olduğu için büyük ona gitmesi gerekiyor. Ben hiç alınmam yani. Tam tersine mutlu oldum. İlk önce kaynanam, bir de halası. Yani kendi adıma sevindim. Hani kız ayrı, kaynana ayrı falan diyenler var. Asla. Çünkü babamın halası, öz halası. Onun için oraya gittim. Kaynımla Emrah'ı karıştırmışsınız. Benim kaynım oluyor dünkü videodaki. Emrah da teyzemin rahmetli oğlu arkadaşlar. Nur içinde yatsın. Böyle yani. Oh, mekanları cennet olsun. Ben bunları yapayım. Çayımı da çekerim birazdan. O da kaynamaya başladı. Sonra çayımızı içeriz.
Her şey ne ki?
Kaan'ım.
Arkadaşlar.
Duymuyor musun?
Çayı dolduracağım.
Bunun altında bir şey var ama.
Kaan.
Hı?
Pek şey değil ama yine de şöyle biraz ne
Biraz soğumuş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bunun altında bir şey var abi.
Dur bakalım açalım.
Anneciğim yapma yavrum. Çok sıcak çay.
Merhaba arkadaşlar.
Yok, bir şey yok.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Özlem'in eline sağlık. Çay içeceğiz arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Görmüş olduğunuz gibi. Orada küçük canavar küçük torunum var burada. Kaan'ım. Şimdi telefonlar değişiyor mu? Gel kuzum. Telefonu bana ver gel.
Ya ben bunu istiyorum.
Gel bana ver gel.
S23 istiyorum.
O telefondan o bana ver oğlum.
Hanım arka planda şey çekiyor video.
Değişelim gel.
Neden kesilmiş?
He.
Efe mi? Bakayım. Dede bakayım.
Kaan. Kaan benim telefonumda bak güzel oğlum bak.
Bakamazsın.
Kendine bak, karşıya bak Kaan. Duymuyor ki Kaan beni iyice.
Bu niye sönmüyor bunda? Şey.
Dur bakalım inşallah.
Murat.
Hala arkadaşlar şöyle şey aldı neydi?
Murat. Babama.
Uçan mı?
Bilgisayar var orada.
Bir şey aldı ama.
Drone. Drone.
Durum durum.
Başıma bela aldım bela.
Durum durum durum. Bakalım durum.
Drone, drone, drone.
Durum ne oluyor?
Drone mu? Droş mu?
Drone.
<laughs> Onu aldı.
Toprak çay elleme.
Bakalım.
Tamam.
Hala ona alışmaya çalışıyor. Telefon dedi Kaan.
Annesi turşu getirmiş. Reçel getirmiş. Turşu yiyor.
Ver.
<laughs>
Şimdi biber büyükler de geldi.
Babam videosunu yüklüyor. <laughs> Büyücüm biberi getirmiş fasulye diye.
Kaan.
Ya.
Kaan hırlama.
Bize afiyet olsun. Rola ağlıyor arkadaşlar.
Ben de mi alayım?
Sen de mi ağlıyorsun?
Niye ağlayacağım? Ağlayacak ne var oğlum?
Annemler yolcu.
Oo, tamam.
Tamam tamam, yine gelecekler.
Gene geleceğim.
Evet, babamla Kaan gidiyor arkadaşlar. Bu arada kaynanam benim babamın halası.
Kim?
Annem de orada oturuyor.
Şöyle.
Şu kırmızı bayraklı arkadaşlar. Hemen şu ağacın girişi, parmağımın ucundaki.
Ha, şurada
Hı hı.
nefes nefese kaldım arkadaş.
Annem de burada. Şimdi gidiyorlar.
Çıkarsa güller ne güzel açmış. Kırmızı kırmızı ona bakıyor.
Ha, o çiçek kaynanamda da var.
O da şimdi şey yapıyorlar, yapıyorlar.
Böyle.
Ertuş'um.
Toprağıma ağlıyor. Terliklerle çıktık biz.
Çorap niye giymedi?
Yo, yakın ya. Aha gitti babam.
Hadi bir öpücükler. Gel arabanın içine girek mi? Gel. Aç baba. Dedi gel dedi gel kuzum.
Orası.
Gel kuzum gel gel. Aşkı tom benim. Dudağına ne oldu yavrum?
Sarıl.
Hı? Hı? Ağlama yok. Ağlama. Yok tamam mı yavrucuğum? Gene gelirim.
Gel. Sarıldık. Seni çıkmış annem.
Yok dedim sarıldık ya yavrucuğum.
Yo, mutfakta sarıldık.
Oh. Hadi. Hadi.
Allah'ım bak, tamam.
Allah'a emanet ol. Güle güle kal. Hadi yavrucuğum.
Aha, hadi.
Üzülmek yok.
Selam söylersin kızlara falan.
Tamam üzülme.
Pınar ablaya falan.
Aleyküm selam.
Hadi görüşürüz, tamam.
Tamam. Üzülme yok. Kurban olsun anneanne.
Sulu kar yağıyor vallahi. Şansınıza da.
Dudağına ne ördün oğlum lan?
Ayağınızı karla getirdiniz.
Özlem.
Hadi inşallah yağar hayırlısıyla da.
Bunu gel bir içeri girek. Gel arabaya gel.
Hayırlısıyla git. Gel üşüme biraz gel.
Gel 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 gel. Gel dayı öpeyim ayağını gel.
Hı?
Gel.
Cebimde oluyor çorap da.
Deden gel işte.
Şöyle yolcu.
Hadi Allah'a emanet olun.
Ali de hasta.
Güle güle gidin tamam hadi oğlum.
Evet, gidiyorlar arkadaşlar.
Hadi be.
Hep onlar yolcu ediyordu. Bugün de biz yolcu ediyoruz. Annem dönüp bakmaya çalışıyor. Hadi. Geliyor deden. Aa, gidiyorlar arkadaşlar. <laughs> Bay bay yapın dedenize. Hadi. Hadi hayırlı yolculuklar, Allah'a emanet baba. Hadi siz de öptüm, çok selam söyleyin herkese. Hadi. Ha, aleyküm selam baba. Hadi görüşürüz. Canlar, böyle karşınıza geçtim. Böyle video çekmeye hiç mecalim yoktu. Annemleri falan yonca yaptım. Şöyle kısa, onlarla bol bol gün geçirmek istedim. Ama günlük evde geçti. Yağmurluydu. Sonra babam Murat'la dışarı çıktı. Alacağı vardı. Onu aldı. Şimdi İzmir'deler. Aramadım. Bir arayayım. Ne yaptılar? Gittiler mi? Gitmediler mi? Sorayım. Daha varmamışlardır. Ondan sonra annemler gidince ağladım. Ablam aklıma geldi. Böyle bayağı bir duygusal, toprak falan da Kaan'da ağlayınca kötü oldum.
Yani güzel. Kimisi demiş ki işte babanla küs müydün? Küs falan değiliz arkadaşlar. Kaçarak mı evlendin? Kaçarak da değil kesinlikle. Babam burada askerliğini yaptığı için babam da bir korku, bir şey olacak. Mesela başıma bir iş gelecek korkuyordu. Trafiğini çekmek istemiyordu. Çekmek değildi işte bir şey vardı. Mesela kuzenimin düğünü vardı. Ona bile gelmedi. Yani düşün kardeşinin oğlunun. İşte o şeyi kırdı geldi arkadaşlar. Gelirken zaten ufak bir kaza atlatmışlar. Nasıl söyleyeyim? Yani böyle güzel geçti. Hani böyle kısa da olsa dolu dolu geçti. Allah'ıma şükürler olsun geldi yani. Hani 14 yıl sonra insan gelmez mi, annem babam falan. Sürekli arıyoruz, görüşüyoruz. Hiçbir sıkıntı yok canlar. Sadece babamın bir içinde bir şeysi vardı. Annem de mesela şeydi. Ablam hasta olunca gelemedi arkadaşlar. Normalde geliyordu. Emre'nin Aslı'nın düğününde falan geldi. Nişanında geldi. Annem de geliyordu işte. Ablam hasta oldu mu ona bakıyordu. 2,5 yıl öyle bakınca yani. Nur içinde yatsın. Mekanı cennet olsun. Şimdi ben yine duygusala <laughs> bağlayacağım. Onun için fazla konuşmayayım. Ağlayacağım yoksa. Yani böyle canlar. Allah razı olsun. Hepinizin yorumları, duaları, güzel dilekleriniz, güzel mesajlarınız için hepinize teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki bu YouTube camiasına girmişim. Güzel insanlar toplamışız, kazanmışız. Allah razı olsun hepinizden, inanın. Böyle hani bazıları da kızıyor, şey yapıyor ama hani konuyu bilmedikleri için. Böyle canlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.